Yani burada en son yazacağım insan sensin ama.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere
Daha önce inandım.
video çekmeyi öğreteceğim. Hemen çekiyorum tabi. Play Store'a giriyoruz. Oraya Mobizen yazıyoruz. Burada da var. Mobizen for Samsung yüklüyoruz. Yükledim tabi. Yüklediğinde açıyoruz.
Nerede eğlence varsa bilin ki orada Süheyla da vardır.
Nerede olacak? Olayın en başında yine.
Ha, hiç şaşmadım, orada olacak mutlaka. Geri geldiğinde şen şakrak bir anne.
Evet. Burada bir dakika, hep bu çıkıyor arkadaşlar.
Geri geldiğinde yırtıcı bir panterdir Süheyla.
Tutanak ekran yazıyorsunuz. Yani tutanak ekran yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. 2 dakika şuradan ayarları yapayım.
Şöhreti yakalayacaktı.
Hesap ayarları değil de unuttum. Tamam, FPS.
Meşhur bir kocası olacaktı.
Telefon kamera.
Seni yeniden görmek ne hoş. Neyse, kısmet değilmiş.
Tura hareket.
Bu hayatta herkesin bir hayali vardır.
Geçsem. Tamam.
Bir de başına gelenler. Tebrik ederiz, harikasınız.
Şimdilik report yer bilgisi uzaktan kilidi mouse rest.
Hayat mucizeleri yarın akşam
Şuradan ayarı yapmadım arkadaşlar. Özür dilerim, yine yapıyorum. Tamam. Alıntı yönetim ayarlarına tıkladık. Evet.
Yatıyorsan.
Olur mu canım?
Alternatif kodu ayarı.
Sen nerede kalacaksın?
Uyurum ben sandalyede ya.
Olmaz öyle şey, kuru kuru sandalye tepelerinde benim içime sinmez.
Evet.
Pervin sen rahatına bak. Beni düşünme, ben uyurum burada.
Müttişir.
İlk defa yapacağım bir şey olacak.
Herhalde sormuş.
Ya yok. Yani uyudun mu uyumadın mı şimdi benim aklım kalır.
Yaklaşık. Tamam. Tamam, bunlar tamam, doğruymuş. Evet, buraya bastığınızda video açılıyor.
Ya hayatta olmazsa işte ne var?
Burada bir şey gösterecek tabi. Şuna tıklıyoruz. Burada durdura basıyorum. Oradan fotoğraf çekiyor herhalde. Onu bilmiyorum. Buradan da başlatıyorsunuz. Şurada kamera işareti olacak. Oradan da başlatıyorsunuz. Bir de size paralı oyunları parasız oyun yüklemeyi öğreteceğim bu videodan sonra. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Beğeni atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.